Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade Osmanlı mod nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Kısa, kolay ama dosya 1 GB, RAR 1 GB. Nerede gösteriyordu onu? Heh, 1 GB gördüğünüz gibi. Şimdi buradan Download Now'a basıyorsunuz. Buradan şuna bastıktan sonra şurada gördüğünüz altı çizili olan yazıya bastıktan sonra iniyor zaten kendisi. İndirdikten sonra şunu da kapatayım. İndirdikten sonra buradan karşıdan yüklemelere geliyorsunuz. Artık burada yüklemişsiniz tabi. Bunu açıyorsunuz. Açtıktan sonra buna girmeyeceksiniz. Mount and Blade'in dosya konumunu açıyorsunuz. Sonra modül kısmına geliyorsunuz. Ben atmıştım. Bunu buraya atıyorsunuz. Şuradakini. Bunu buraya atıyorsunuz. Attıktan sonra Mount and Blade'e geliyor olması lazım. Zaten sizde büyük ihtimalle şöyle olacak. Native'de duracak. Osmanlı senaryo burada. İsterseniz bir girelim. Videoyu kontrol edeyim. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen bakalım. Oldu ama yine bir göstereyim size. Arkadaşlar burada videoda bir sıkıntı olmuş. Oyun ekranı simsiyah gözükmüş, açılmamış oyun ekranı. Bu yüzden ben burada videoyu sonlandırıyorum. Sonradan alıyorum ses kaydını. Orada oluyor zaten. <clears throat> İndirince göreceksiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.